Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için kütür kütür kornişon turşu tarifim var. Hemen sizleri bekletmek istemiyorum. Tarifime başlayalım. Tarifim için 1 kilo kornişon salatalık kullandım. 2 baş sarımsak kullandım. 1 tatlı kaşığı limon tuzu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker. Her kavanoz için 1 çay bardağı sirke kullandım. Benim kullandığım kavanozların ölçüsü 660 cc'liktir. Buna göre ölçülerimi belirledim. Daha fazla yapmak isterseniz miktarı arttırabilirsiniz. Öncelikle kornişon salatalıklarımızı güzelce yıkayalım. Yıkadıktan sonra sterilize ettiğimiz, temizlediğimiz kavanozlarımızın içerisine dik bir şekilde salatalıklarımızı yerleştirelim. Turşularınızın kütür kütür olması için salatalıklarınızın mutlaka taptaze olması gerekiyor. Pazardan veya marketten aldığınız gün mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Tazeyken yaparsanız eğer turşularınız kütür kütür olacaktır. Kavanozlarımıza kornişon salatalıklarımızı dizdikten sonra birkaç avuç sarımsak ekliyoruz. Her bir kavanoza aynı işlemi yapıyoruz. Turşu tariflerimin hepsinde kaya tuzu kullanıyorum. Eğer normal yemeklik tuz kullanırsanız bir zaman sonra çok çabuk turşularınız eriyecektir. Kütür kütür sert olmasını sağlayabilmek için mutlaka iri tuz veya iri tuzun çekilmiş hali kaya tuzunu mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Kavanozlarımıza kornişon salatalıklarımızı dizdikten sonra sarımsaklarımızı ekledik. Şimdi bir tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. İri tuz veya iri tuzun çekilmiş haliyle kaya tuzunu kullanabilirsiniz. Her bir kavanozuma bir tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Ardından bir tatlı kaşığı limon tuzu ekliyorum. Bu aşamada bir de bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim her bir kavanoz için. O kısım silindiği için kusura bakmayın paylaşamadım. Ama sizler mutlaka ekleyin. Bir tatlı kaşığı toz şeker her bir kavanoza ekledim. Üzerine her bir kavanoz için bir çay bardağı sirke ilave ediyorum. Üzüm sirkesi kullandım ben. Son olarak kavanozun ağzına kadar sıcak su ilave ediyorum. Ardından kavanozlarımın kapaklarını sıkıca kapatıp güneş görmeyen kuru ve serin bir yerde bir hafta kadar bekletiyorum. Bir haftanın sonunda rahatlıkla tüketebilirsiniz. Kapağını açtıktan sonra eğer içerisinde turşularınız kalacaksa mutlaka buzdolabına koyalım. Buzdolabında muhafaza ederseniz kıtırlığını uzun süre sağlayabilirsiniz. Bir hafta sonrası olan turşularımı yakından sizlere göstermek istiyorum. Hemen bir tane kavanozumuzun kapağını açıp kıvamına, kütürlüğüne, tadına bakalım.
Turşularımız gördüğünüz gibi kütür kütür ve çok lezzetli, tam garantili, tam ölçülü tarifimdir. Mutlaka sizler de deneyin, denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazmayı unutmayın. Şimdi kıtırlığını test etmek için bu kısmını dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Dinlediğiniz üzere kütür kütür çok lezzetli turşular oldu. Buraya kadar beni izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, beni desteklemek için videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.